Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi neyse halimiz. Bu arada temizlik yapıyoruz, görüyorsunuz değil mi? Zeynep'in temizlik işleri. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Bak, fincanımız tutmuş. Evet. Şimdi çok fazla laf söz var. Çok dedikodular çıkmış ya. Hani bir böyle ne kadar da inişli çıkışlı hayatımız var ya. Bir böyle çok sakinlik, bir dedikodu. Belki de böyle ne bileyim, acaba bizden dolayı mı? Biz mi yanlış tepkiler veriyoruz insanlara da bu kadar insanları böyle üzerimize üzerimize çekiyoruz bak. Anına anına temizlik <laughs> yapıyor. Zeyna kızım. Evet. Hemen böyle güzel iki tane güzel kapı arkasına kadar açılıyor önünde. Çok burada diyor ki yüzük haberleri, nişanlı haberleri, yüzük haberleri, mesela Sevil gibi ne bileyim Sevil gibi, Sevda gibi bir isim çıkmış burada. Nişan haberleri, yüzük haberleri alabilirsin hemen önümüzdeki günlerde. Hatta böyle kalabalıkların içerisinde bulunabilirsin diyor. Şimdi burada bir de 22 rakamı çıkmış ama ne bileyim böyle ayın 22'si gibi de başka bir kalabalığın içerisinde bulunacak olabilir misin? Şimdi burada diyor ki dağları tepeleri aşarak bir yollara gideceksin. Sanki böyle şey gibi, <laughs> Bolu Dağı'ndaki tüneller gibi. <clears throat> Böyle dağları tepeleri aşarak bir yerlerden geçerek uzak bir yere gideceksin. Hani böyle belki ne olabilir? Belki tatile gideceksin. Uzak yolları, hani uzak bir yere belki tatile gideceksin. Azıcık bir dinlenme fırsatı yakalayacaksın ve bu sana çok iyi gelecek. Şimdi bir kere diyor ki bolluğun, bereketin daha fazla artmaya başlıyor. Çok önemli telefon görüşmeleri peş peşe yapacaksın diyor. Şimdi burada kocaman kocaman böyle bacaklarını açmış, koca koca adımlarla hanene doğru gelen biri var. <clears throat> Şimdi burada bize diyor ki çok önemli bir telefon görüşmesi yapacaksın. Bu yaptığın telefon görüşmesinin ardından bir anda böyle sanki sıkıntıların puf diye gidecek diyor. Hadi bakalım inşallah. Kocaman bir kedi yatıyor. Benimki gibi. Çok büyük bir <clears throat> rahatlık. Çok büyük bir ferahlama yaşayacaksın. Ama <clears throat> arkasından dikkat eder misin kadına? Bak. Şöyle sanki kısa kollu bir elbise giymiş. Bak şöyle elbisesinin alt tarafları gördün değil mi? Bak şurası. Tam şurası bak kolları. Kafasına bak. İki kişi yönlendiriyor. Bak kafasına bakar mısın? Bir tanesi bu tarafa, bir tanesi bu tarafa bakan <clears throat> iki kişinin yönlendirdiği birisi bu. Hani böyle bir bu senin hayatındaki insansa <clears throat> Annesi ve kız kardeşlerinin etkisinde kalıyor olabilir. Ya da bu sensen, hayatındaki insan birilerinin etkisinde kalıyordur. Ve sen de bunları haliyle birileriyle paylaşıyorsundur. Sen de maalesef ki o paylaştığın insanların etkisinde kalıyor olabilirsin. Bak şimdi eğer ilişkin tabii ki böyle ne bileyim 30 yıllık 40 yıllık bir ilişkiyse ben burada sana akıl veremem. Ancak sen yeni evliysen, yeni evlenmişsen burada benim sana söyleyeceğim ne olabilir? Ailenle, kendi seçtiğin ailenle olan sorunlarını, problemlerini karşı tarafa yansıtma. Kendi hani böyle anne, baba, kardeşlerle olan alakalı sorunlarını da <clears throat> kendi eşine yansıtma. Neden? Çünkü bunlar arada böyle problemler zaman içerisinde büyür, büyür, büyür. Herkes birbirinden nefret eder. Yapma. Gerek yok. Ha çok halledemiyorsun yani ama böyle artık eşinin böyle şeylerini çok halledemiyorsun. İşte o zaman yansıtabilirsin ailene. Ama sen çok büyük sorunlar yaşamayıp da <clears throat> her sorununu anlatırsan, şimdi düşün benim bir oğlum var. <laughs> Benim oğlum var zaten. Benim bir oğlum var ve evli, geliyor bana sürekli işte bana şöyle yapıyor, bana böyle yapıyor, böyle anlatıyor, tamam mı? Haliyle ben ne oluyorum? Ben nefret etmeye başlıyorum. Ah bu kim ya? Bu benim oğluma nasıl böyle davranabilir? Oğluşum falan değil mi? <laughs> Var yani oğluşum. Bu arada ben öyleyim. <laughs> Oğluşum diye ondan sonra ne oluyor? Ben bu sefer kıza tepki göstermeye başlıyorum. Hani böyle yok ben bir şey yapamam öyle de ama içten içe böyle sevmemeye başlarım değil mi? İşte böyle bir durum yaşanabilir. Şimdi burada diyor ki önünde güzel aydınlıklar var. 1, 2, 3, 4 kişi böyle kafa kafaya vermişler, bir plan yapıyorlar. Şimdi bunlar kardeş gibi, muhtemelen hepsinin arasında böyle bağ var. Şimdi burada diyor ki siz 4 kardeş belki size gelecek olan bir miras, arsa, arazi, böyle bir konular varsa burayla ilgili bir plan yapıp bundan sonra bu arsa, arazi, bu para meseleleriyle ilgili harekete geçeceksiniz. Bu Temmuz ayından itibaren de sizin hayatınızın <clears throat> değişim dönüşümü olacak bu verdiğiniz karar. Bak hatta burada birisiyle anlaşıyorsunuz. Belki bir avukatlık bir durum bu. Burada diyor ki belki de bu bir avukat. Bir avukatla görüşeceksiniz. Belki işi bir avukata vereceksiniz. Avukatın da şapkası mapkası resmen şey yani ne denir? Var ya hani şey Indiana Jones, baksana kafasındaki <laughs> şapkasına falan. Ve diyor ki burada bir F harfi var. Muhtemelen adında soyadında bir F harfi var. Ama hani böyle bu işlerde <clears throat> başarılı bir insan gibi görünüyor. Bir mahkeme sürecin varsa bak burada birisi var. Saçının önüne bak. Elinde sigarası var. Sigara içen birisi, konuşuyorlar böyle kendi aralarında. Şurada yine bir bayan çıkmış. Uzun elbise giymiş bu bayan. Kollarını bağlamış. Karşısında genç birisi var ve onunla aslında iletişim içerisinde olmak istemiyor.
Dikkat edersen kolları bağlamış. Yani ben iletişimde olmak istemiyorum diyor. Kadının uzun saçları var. Bak görüyor musun? Saçlarını arkadan örgü yapmış. Kafasının üstünde bir araba var. Araba düşünüyor. Arkasında gelinlik giymiş birisi var. Kızı ya da ya gelin alacak ya kız verecek. Bununla alakalı kafasında düşünceler var. İşte nasıl olacak, ne yapacağız falan gibi. Evet, hayallerin gerçek olacak. Önünde çok aydınlık açılan kapılar var. Hadi bakalım. Sizin oralar nasıl? Biz şimdi ben mesela Ankara'dayım ve <clears throat> soğuk yani. Akşam oldu, soğuk oldu. Üşüyorum yani resmen. Vallahi camları falan kapattım soğuktan. Şimdi şurada gördün mü? Çift başı var. Bak bir kafası burada, bu bir kaz, bir kafası burada, bir kafası burada, bir kafası burada. O kadar çok kısmetli olacaksın ki. Yani böyle hayallerin sana bir yerden değil, 1, 2, 3, 4 yerden gelecek. Ve buradasın, bu kaz senin sırtına yapışmış. Resmen senin sırtına yapışmış. Yani bu diyor ki bu senin kısmetin, bu senin şansın, başka bir şey yok diyor. Bak buradaki gözü gördün mü? Bak kafası, bak gagası, boynu resmen bir flamingo kuşunun boynu gibi. Çok güzel kısmetler, çok güzel haberler alacaksın. Şurada bir kadın, şurada bir çocuğun saçlarını örüyor. Görüyor musun bak? <clears throat> Kız çocuğu, güzel haber. Önünde ya da gerçekten böyle bir kızın varsa bir nişan, düğün gibi bir şey olacak, ona hazırlanıyorsunuz. Bir koşturmacalar içerisindesiniz. Bir yola gideceksin. Bak yolun tertemiz, açık. Böyle ufak tefek dağlar, tepeler var ve böyle kalabalık bir yer. Bence bu bir tatil planı. Böyle bir tatil yapmakla alakalı bir durum çıkmış burada. <clears throat> Burada bir kalem var, görüyor musun? Bir yerlere imzalar atılacak. İmzaları atarken dikkat et. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Bak yolun tam bu yol senin muradın galiba. Yolun ortasında dikkat edersen bir at çıkmış. Bir konuda muradına ereceksin. Evet, böyle bir kuğu yakalama. Bak mesela burada bir tane ev var. Bak büyük büyük pencereleri var. Senin için belirginleştiriyorum, çizmiyorum. Bak etrafı çizili. Şimdi burada diyor ki bu evle alakalı diyor. Şimdi böyle bir bak burada karınca da çıkmış. Bolluğun bereketin artıyor ama kafanda çatallanmış bir yol var. Hani hangi yolu izleyeceğini bilemiyorsun. Ama şimdi bu evi alsan mı, böyle önünden yol geçiyor, güzel bir ev gibi görünüyor. Elini şöyle çenene koymuşsun, düşünüyorsun. Hani güzel, evet alsam mı ben bunu? Ya da bundan sonra hayatına nasıl devam edeceğini ya da bundan sonra hayatında acaba <clears throat> Hayatındaki insanla birlikte devam etmek istiyor musun? Etmek istemiyor musun? Bundan sonraki yol planın nasıl olacak? Nasıl olmayacak? Bunları düşündüğün bir zamandasın. Çok ani gündem değişiklikleri olacak hayatında. Bir kere burada diyor ki iş konuları ile ilgili olabilir bu. Eğer iş arıyorsan güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Ya da işini değiştirmek istiyorsan yine güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Büyük bir tavus kuşu çıkmış. Yani büyük mutluluklar olacak. Az bir zaman kalmış. Bir müddet sonra hayatına çok güzellikler girmeye başlayacak. Yani burada diyor ki bak önünde tertemiz yollar açılıyor. Çok güzel kapılar, güzel yollar açılıyor önünde. Daha şanslı, daha güzel süreçlere gireceksin. Hadi bakalım. <clears throat> Tarçını göstereyim mi size? Bak dana gördün mü? Onun içine girmiş uyuyor. <laughs> Bir tanesi de şurada. O da Tarçın'ın ikizi. Ama Tarçın onu sevmiyor. Sürekli dövüyor onu. Şimdi Tarçın bu evde biraz bunlardan daha tabii iri yapılı olduğu için hepsini pataklıyor yani. Mamayı beğenmesin bunları dövüyor. Mamasını geç verelim bunları dövüyor. <laughs> Her şeyde bunları pataklıyor. Şimdi diyor ki bak diyor biraz senin sorumlulukların artmış olabilir diyor. Ama bu sorumlulukların artmış olması seni biraz sinirli yapar. Şimdi bak eğer taşıyamayacağımız yükler taşımaya çalışırsak evet bu bizi biraz sinirli yapabilir. Sen de böyle biraz gergin sinirli olabilirsin. Yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın. İnanılmaz maneviyatın yüksek diyor. Şimdi <clears throat> bazı konularla ya da bazı insanlarla ilgili kararsızlıklarım var. Burada diyor ki evet kararsızlıkların var ama doğru planlar yaparak doğru ilerlersen senin için iyi olacak. Hayatın çünkü farklı bir yere doğru gidecek. Ve bununla alakalı çözüm yolları geliyor. Diyor ki sana yepyeni başlangıçlar yapacaksın ama şimdi diyor ki duygusal kararlar almaktan kaçın. Çünkü biraz fazla duygusal olabilirsin. Aslında hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Şimdi diyor ki çok güzel destekler göreceksin. Ancak diyor bu destekler gördüğün süreçte diyor ne yapmaktan kaçın? Riskli kararlar almaktan kaçın. Destekler göreceksin. İstediğin yönde bir düzen getirmeyi başarıyorsun. Bak çok şanslı olacağın bir süreçtesin ve kendini diyor <clears throat> gerçekten güvende hisset. Yani her şey senin için olumlu bir yönde ilerlemeye başlıyor. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de ne yapıyoruz? Sokak hayvanlarına mama ve su veriyoruz. Mesela ben az önce aldım, gittim dışarıda verdim mamalarını, sularını. Evet, hepimiz üzerimize düşen görevi yapalım ki onlar da aç kalmasın. Şimdi neydi? Komşun açken sen tok yatmayacaksın değil mi? Tabii onlar bizim <laughs> komşularımız değil ama bize gerçekten çok muhtaçlar. Evet, seviyorum sizi. Hoşça kalın.